Merhabalar, bugünkü videomuzda bitkilerle ilgili yapılardan, gövdeden söz edeceğiz. Gövdenin görevi su ve minerali yapraklara, organik besini de bitkinin diğer kısımlarına taşımaktır. E, gövdede ne var? Yaprak, çiçek, tomurcuk vesaire gibi yapılar bulunur. E, gövdede bir de hani kökte nasıl en uçta e, bulunan e, yapı vardı. E, gövdede de tepe tomurcuğu var. E, uzunlamasına büyümeyi sağlayan tepe tomurcuğu var. Tepe tomurcuğu ne yapar? Gövdenin boyuna büyümesini sağlar. Yan dalları ise yanal tomurcuk oluşturur. Gövde üzerinde dalların çıktığı yaprakların bağlandığı yapılara biz nodyum adını veriyoruz. İki nodyum arasında da internodium adı, veril, adı verilir iki nodyumun arasına. Şimdi tepe tomurcuğunun e, a, e, yanal tomurcukların sürmesini engellemesine apikal dormansi, e, uyku hali, yani dormansi uyku demek. Yani tepe tomurcuğunun yana, yanal tomurcukların sürmesini engellemesine biz apikal dormansi diyoruz. Bu durum bitkilerin boyuna büyümesini kolaylaştırır. İşte ağacı biz bu amaçla budarız. Ağacı budadığımız zaman apikal dormansi engellenmiş olur. Evet, gövde otsu gövdelere baktığımız zaman tek çenekli bitkilerin çoğunda, yani bazı çift çeneklilerde de görülebiliyor otsu gövde ama genelde tek çenekli bitkilerde var. Bunlarda kloroplast vardır otsu gövdelerde, o yüzden fotosentez otsu bölge, e, gövdelerde gerçekleşebilir. Otsu gövdeleri tek çenekli, çift çenekli diye ayırabiliriz. Tek çeneklilerde, otsu gövdelerde kambiyum yok ama çift çeneklilerde var. Ee, yine tek çeneklerde korteks öz bölgesi yok ama çift çeneklerde var. İletim demetleri düzensizdir tek çeneklilerde ama burada iletim demetleri düzenli. Nasıl düzenli? İçte ksilem, dışta floem şeklinde kambiyumun etrafında, kambiyumun etrafında bulunurlar. Bakın şurada göstermeye çalıştım. İçte e, yani merkeze bakan kısımda floemler, çepere bakan kısımda ise ksilemlerin olduğunu görebiliriz çift çeneklerde. Burada ise iletim demetleri, bakın iletim demetleri oldukça düzensiz, yani ne tarafa baktığı önemli değil. Düzensiz bir şekilde tek çeneklerde düze, e, dizildiğini görebiliriz. E, enine kalınlaşma yok çünkü kambiyum yok. Kambiyum olmadığı için e, otsu tek çenekli gövdelerde enine kalınlaşma olmaz. Ama burada kambiyum dokusu olduğu için bakın iletim demetlerinin arasında göstermeye çalıştım vasküler kambiyum. Enine kalınlaşma o yüzden vardır. Dıştan içe doğru tek çenekli otsu gövdede epidermis, parankima ve ksilem floem bulunuyor. En dışta bakın epidermis. Şu kısımları örten hep aradaki boşlukları parankimatik hücreler örter. Sonra da ksilem floem bulunuyor. Şurada göstermeye çalıştığımız gibi.
E, şeyde ise e, çift çenekli otsu gövdelerde ise dıştan içe epidermis, korteks, floem, kambiyum ve ksilem bulunuyor. Yani şurası en dışı epidermis. Ondan sonra parankimatik hücrelerin bulunduğu korteks kısmı, yani temel doku hücreleri burada gerçekleşiyor. Sadece parankimatik hücrelerden değil de temel doku hücreleri bu e, korteks kısmında bulunuyor. Sonra da iletim demetleri dediğimiz gibi floemler merkeze, ksilemler çepere bakıyor. E, ve kambiyumun etrafında sıralanmış kambiyum da enine kalınlaşmayı sağlıyor. Vasküler kambiyum. Bu şekilde floem, kambiyum ve ksilem diye e, sıralayabiliriz. Evet, bugünkü videomuzu burada e, sonlandırmadan önce pardon odunsu gövdeden de söz edelim. O otsu gövde bitti çünkü. Odunsu gövde şu. Açık tohumlarda çift çenekli bitkilerde görülür odunsu gövde. Otsu gövdede koruyucu doku epidermis, odunsularda mantar kambiyumundan e, köken alan peridermistir. E, yani iletim demetleri arasında kambiyum vardır odunsu gövdede. İletim demetleri içte ksilem, dışta floem şeklinde e, dizilir. Enine kalınlaşma vardır odunsu gövdelerde. Pardon, burada da e, iletim demetleri düzenli içte ksilem, özür dilerim demin e, bir hata oldu. İçte ksilem, e, dışta floem. Burada göstermişiz. İçte yani merkeze bakan kısımda ksilem, dışta e, floem şeklinde e, sıralanmıştır. Burada da aynı şekilde, yani odunsu gövdelerde de iletim demetleri içte ksilem, dışta floem şeklinde dizilir. E, enine kalınlaşma vardır. Neden? E, çünkü şey var, e, kambiyum var. Kambiyumun enine kalınlaşmayı sağlarken, e, kambiyum enine kalınlaşmayı sağlarken şöyle tabakalaşabilir kambiyum. E, genç gövde içten dışa doğru e, öz, primer ksilem, damar kambiyumu, primer floem, korteks ve epidermisten oluşur. E, genç gövde. Peki yaşlı gövde nedir? Primer ksilem, sekonder ksilem, damar kambiyumu, sekonder floem, primer floem, ilk mantar kambiyumu ve mantar doku şeklinde yaşlı gövdedeki tabakalaşmayı da bu şekilde kalınlaşmayı da sıralayabiliriz. Evet, e, bugünkü videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.